İbadetlerimi öğreniyorum. 2 diyelim. Kabe'yi tavaf, böyle de yapabiliriz. Kabe'yi tavaf. Besmele, Besmele, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlamak. İkincisi, bağışlayan ve esirgeyen Allah'ın ismiyle başlamak. Kısaca Allah'ın ismiyle başlamak. Niyet etmek. Niyet etmek. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya diyebiliriz, örnek verelim. Elleri niyet etmek dedik. Elleri yıkamak. Abdest için söylüyor. Elleri yıkamak. Ağza su vermek. Buruna su vermek. Yüzü yıkamak. Kolları dirseklerle beraber yıkamak. Sağ sol. Kolları dirseklerle dedik. Başı meshetmek. Su yapıp başı meshetmek. Kulağı meshetmek. Su yapıp kulağı meshetmek. Ayak yıkamak. Sağ ayak, sol ayak yıkayabiliriz. İsraf, İsraf. Ayetten örnek verelim. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez diyebiliriz. Sargı üzerine mes. Sargı yaptık. Ne yaptık? Meshetmek, meshetmek, meshetmek. Sargı üzerine meshetmek. Teyemmüm. Toprak yapıp teyemmüm, abdest almak. Gusül, gusül, gusül abdesti. İkinci versiyon gusül abdesti almak. Edep yeri, ayıp yerlerinin kapanması, dua, hadis, ayet, cüz, ergenlik sorunların başlaması, seccade.